Sağlık olsun.
Tamam.
Var mı?
Yok.
O fotoğraf fotoğraf.
Miraç abi. Miraç abi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim daha iyi tanıyor challenge yapıyoruz.
Çekmiyor çocuğum.
Çekiyor.
Çekiyor.
Kuzenlerimle ve Elif'le birlikte ne oynuyoruz?
Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim eldiven giysileri.
Bugün kim daha iyi tanıyor challenge oynuyoruz arkadaşlar.
Elimizde mavi çiçekler.
Ya ben onu bilmiyorum.
Alkışlayın. Beni kim daha iyi tanıyor?
Okey. Okey.
Şimdi
Ya ben
ilk elimizle başlıyoruz.
durun, ben kendime defter getirdim. Evet.
Evet Elif, kendine defter getir.
Evet, kendine defter alacak.
Miraç abi.
Ben de şunu kapatayım. Kapatayım.
Miraç abi.
Ne?
Sizin kanalın adı ne?
Ne?
Sizin kanalın adı ne?
Oyun TV kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oyun TV mi?
Evet.
Sizin kanalı mı?
Evet.
Oyun TV.
Şimdi Elif gelsin bakalım.
Ben birazdan Oyun TV'yi izleyeceğim.
Arkadaşlar biraz iyi çekebiliyorum.
Ben
Çok çok.
sana iyi
Evet, kamerayı düşürdük şu an.
Evet, şimdi arkadaşlar Elif.
vurarım.
Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz.
Başlıyorum. Ben hiç heyecanlı değilim.
Çünkü birisi kaybedecek. Acaba bence Elif kazanabilir çünkü her şeyimi biliyor. Durun arkadaşlar.
Ya ben hiç tahmin edebilirim.
Ya ben yazmayı bilmiyorum ulan.
Arkadaşlar
O zaman Alya sözü söylesin.
Ama hayır.
Bir kuralımız var. Aynı şeyi yazmak yok.
Bakın tam yazar hemen kapatıyor. Tamam. Okey.
Tamam.
Ben arkada mı yazsam?
Evet.
Allah.
Ben arkada yazacağım. Ben burada yazacağım. Hiç kimse birbirini göstermesin çünkü. Ya ben yazabilirim.
Ay. Arkadaşlar durun be.
Ya hayır. Ya durun.
Ya kamerayı döndüremiyorum.
Arkadaşlar ben tuvalete gidip gel. Ben tuvalete gideceğim.
Arkadaşlar çık. Ek bellek temizledim. Ha, tamam hadi Elif.
Ya bir bekle ya. Ya bir kaldırır mısın?
Elif ya kaç kere tuvalete gideceksin? Oyunda böyle şeyler yok. Arkadaşlar.
Ben başlıyorum.
Ne diyor? Dedi.
Arkadaşlar videomuzda o zaman en sevdiğimiz yemek olarak başlıyoruz. Yazın. Alya sen de en sonunda sözlü cevapla Alya.
Alya Alya
Alya, Esma, Elif.
Alya.
<laughs>
Yazdım.
Birazcık tersi geldi.
Yazmış Elif. Şimdi Esma yazacak.
Kapattım. Kapat.
Yazdım ki ben.
Yazdım.
Tamam başlayın. Elif.
Ca döner.
Ca döner dedi. Sen.
Et döner.
Sen.
Ali bir şey söyleyebilirsin.
Aliye kafadan atabilirsin.
Yemek. Et.
Ya herkes et dedi ama bu kadar olmaz.
Kim? Ca döner.
Ca döner. Elif ilk artısını alıyor. Hatta bana bir kalem verin bakayım artı eksi vereceğim.
Miraç orada bir tane kalemim var, oradan al. Vallahi ben sana veremem.
Bir şey diyeceğim. Bu ödüllü ve cezalı bir challenge olacak. Verin.
Ya.
Yani şimdi bu artı eksi yerini kimseye göstermeyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz yazdım.
Ha, et sorum yani.
Bir de
Nasıl bildim abim şeyi? Aa, bilirsin ben.
evet arkadaşlar. Evet ilk elimiz böyle başlıyor.
Ali nerede?
Şunu ben alayım.
Ben de bilersin, bilersin.
Bu arada herkesin bayramını kutluyoruz.
Biz buraya bayram Haydi söyle.
Ya haydi haydi.
İkinci en sevdiğim meyve.
Ben buldum.
Ben de.
İki tane var.
Aa, birini bulamadım.
Birini hayır, ikincisi söylüyor.
Hayır, bir tane.
Ben
Ben buldum.
Yo, ben bir
don't.
Ben buldum.
tanesi.
What?
Ben buldum. Ben buldum. Bak.
Ben de yazdım.
Ben yapmayacağım.
Yazmış.
Sen yazdın mı? Ben de yazdım.
Yapamadım.
Şimdi başlayın o zaman.
En güzel şey bak.
Esma.
Bu.
Esma'nın son 5 saniyesi. 5,
O.
Muz, muz.
4.
Biz iki tane.
Sen.
Kiraz ve şeftali.
Sen.
Aynı şeyle demek karpuz ve
Karpuz ve çilek.
Elif kazandı.
ya!
Kafayı yedik.
Bence arkadaşlar bu oyunu değiştirelim.
Hayır.
Esma'yı kim daha iyi tanıyor oynayalım.
Hayır.
Çünkü beni sen direkt tanıyorsun her şeyimi.
Tamam. Tamam.
O yüzden arkadaşlar Esma'yı kim tanıyor?
Tamam Esma. Ben Esma işimi. Aa, ben yemekte sorumlu.
Elif. Ha, ben biliyorum.
Ben yemekte Esma'nın en sevdiğini biliyorum ama söylemeyeceğim.
Arkadaşlar ben de geçeyim. Ah.
Evet. 5.
Evet.
Dur şeyler.
Jüri koltuğuna oturmuş bulunmaktayız. Esma.
Ama
Esma'yı ilk ben tanıyacağım bir kuzeni olarak. Ah.
en sevdiğim yemekten başlayacağım.
Tamam.
Ayağım kırıldı benim.
Başlayalım. En sevdiği yemek budur.
Ben yazmaya başladım.
Ben senin dur.
Ben yazdım.
Hadi başla.
Tamam. Ben yazdım. Hadi. Makarna.
Alya.
Ali.
What?
Kuru fasulye. Ne var?
Ne?
Ne var?
Evet.
Mantı.
Doğru.
Kim?
Miraç.
Yes be! Bunu bilecektim.
Eksi mi aldım ben? Ay dur, düz çizgi. En sevdiğim meyve.
En sevdiğim meyveyi bileceğim.
Ben bunu bilirim.
Ben de.
Neydi ya? Neydi ya?
Yazdım.
Benden başla.
Tamam. Yazdım.
İlk Elif.
Şeftali.
Elif.
Ne diyor? Ne? Ne?
Elif, Elif. Elif. Çilek.
İkiniz de yanlış. Üçünüz de yanlış.
Kimdi?
Ne?
Neydi?
Kiraz.
Aa!
Aa.
Ben ya.
Geçen gün sormuştum ama kiraz sevmiyorum dedi. Neyse başlayalım biz.
İbişli.
En sevdiğim hayvan. Biliyorum ben. Ama 3 tane var.
Kedi. Ya hayır söyledi. Biliyordum.
3 tane varmış.
Ben de kedi diyorum. Hadi bakalım. Ben de kedi dedim. Ben yazdım.
3 tane var da.
3 tane dedi ama Elif, biraz sakin ol.
Ha, 3 tane. Ha.
Elif nasıl bileceğiz?
Bunu bileceğim.
Ben bilemem.
Yazdım arkadaşlar bu. Bunu bence olabilir.
Ne yapıyor?
Ben yazdım.
Ben zaten anlamam öyle.
Kedi, köpek, balık. Hayır. Kedi de doğru bildim ama değil mi?
Alya.
Kedi köpeği doğru bildim.
Alya sen söyle.
Kedi köpeği doğru bilmişim.
Hayır, artı alamıyorsun. Üçünü de bileceksin.
Evet.
Üçünü de.
Üçünü de biliyorum. Dur şöyle bak, bana bakma.
Aa.
Aynı şeyleri söylemek yok burada.
Hadi Alya.
Kedi çıktı işte.
5, 4, 3,
4, 3, 2,
Balık.
2.
balık.
Balık, balık, balık.
Balık, 2 tane daha yaz.
Yanlış.
Söyle.
Ya ben zaten biraz önce söyledim bir tane.
Balık.
Ben derim.
Kedi, civciv, kuş. Hangimiz, Elif mi ben mi?
Hepiniz yanlış.
Neydi?
Neydi?
Kedi, köpek, tavşan.
<gasps>
Ay geçen sefer ama sen tavşanla korktun.
Tavşan mı?
Ay ya dedim korkmadı. Korktun ya.
Bu arada Esma ile fikirlerimiz aynı. Ben de tavşanı çok severim.
Of ya of. Eksi. Al eksi işte.
Hayır. Hadi baş. Devam.
Ay hiçbirimiz kazanamayacağız.
O zaman ikinci oyunumuza geçelim.
Ya dur diyorsun. En
Sen söyle.
sevdiğim ders.
Ders. Bunu ben biliyorum.
<laughs>
Ben de.
Arkadaşlar bu olabilir mi?
Kaç tane? Bir. Ha, yazdım.
Yazdım.
Söyle.
Hayır.
Matematik.
Sen.
Matematik dedim.
Hayır Elif. En son diyecektim kazandı.
Evet. Söyle.
Türkçe.
Alya dur ders. Ha Türkçe.
Türkçe dedi. Matematik.
Ama benim dediğimi yazmış.
Bana ne sen?
Ben
Tamam, Elif de Miraç da matematik.
o zaman biz
İkimiz artı, Alya yine eksi.
var. Alya eksi.
Tamam.
Sen artı koysana.
Ne?
Artı koyacak.
Hayır, o koyuyor.
Ben artı koydum bakın.
Neyse.
En sevdiğim oyuncak.
Oyuncak mı? Ben nereden bileyim? Hayır. Başka bir şey.
Tamam.
Ben biliyorum.
Kitap da okuma kitabı.
En sevdiğim şey.
Ne?
Karakter.
Neyin karakteri? Film karakteri mi?
Evet.
Ha.
Buldum.
Ben de.
Budur.
Aslında iki tane var ama.
Ben yazdım.
İki tane mi? Yazdım, iki tane yazacağım.
Ben
Dur. Ben de korktum bir tane yazmaktan.
Oy.
Bu. Bu karakter sayılmaz, bir YouTuber. Bir de
yazdım. Black.
sus. <laughs>
Ben bildim ki.
Ne dedim? Ne dedim?
Evet Elif, başla.
Evet ben.
Ben Barbie ve Blackpink.
Evet.
Sen.
Yanlış.
Ya.
Hayır, en son yanlış doğru diyecek. Hadi Alya.
Rapunzel'le neydi? Ben Rapunzel'le Pamuk Prenses.
Dila Kent ve Gamze Karta.
Aa, Dilan Cat YouTuber ama.
<laughs>
İkisi de yanlış. Üçümüz de yanlış.
Neydi?
Neydi?
Barbie ile Elsa.
Ama ben Barbie dedim ya.
Ama eksi.
Üçümüze dersi.
Ben Elisa'yım.
Aslında Blackpink'i de seviyorum.
Evet, Blackpink.
Hadi o zaman.
Hadi.
Neyse, devam.
Devam. Dur. Geçelim. Öbür oyunumuzda da en sevdiğimiz...
Ben oynamak istemiyorum.
En sevdiğim çizgi film.
Aa, buldum.
Çizgi film.
Buldum, kesin budur. Buldum.
Neydi benim? Tamam.
Yazdım.
Yazdım. Dilaket.
Yanlış doğru deme.
YouTuber demedim.
Ya yanlış doğru deme.
Neyse YouTuber olsun.
YouTuber.
Tamam, YouTuber mı? Durun, YouTuber yazıyor.
Ben Dilakent dedim.
Elisa.
YouTuber yazın.
Dilakent.
Elisa.
YouTuber, YouTuber.
YouTuber yazdım işte.
Ben de yazdım. Sen.
Ben Dilakent yazdım.
Sen.
Ya dedim sıra sende.
O olmuyor, olmuyor.
Ne olmuyor?
Olmuyor.
YouTuber.
Ya tabii.
Ben.
Sen
En sevdiğiniz YouTuber ben değil miyim?
nereye söyle.
Yazdıktan sonra birisinden kapı çekmek yok.
Ya, hayır bir söyle topya çekmeyeceğim.
Dilakent yaz.
Gamze Tal Tal.
Gamze Karta.
Gamze Tal Tal diyeceğim. Tal Tal.
Kartal değil.
Karta.
Karta.
Gamze Karta. Ben de Karta dedim.
Kim kazandı? Dilek Kart mi Gamze Karta mı?
Sen?
Gamze Karta dedim. Kim kazandı?
Hepiniz yanlış.
Ya
Ama sen Dilan kendini seviyorsun.
Hayır.
ama sen Gamze Karta'yı seviyorsun.
Ya ben Gamze'yi izlemiyorum ya.
Ya ama en sevdiği işte.
Feride.
He, Feride Özdinç.
Aa! Dink.
Evet neyse geçelim başka şey.
Öf ya, X işte.
Zaten aynı şey.
Cezalı ve ödüllüydü. Cezayı yapacağız şimdi.
Ben oynamıyorum şu an.
O zaman öbür oyunumuza geçelim.
Ayağını oynamıyormuş. Bilemezsiniz ama ya. En sevdiğim arkadaşımın adı diyeceksin.
Geçtik öbür oyunumuza. Ben nereden bileyim senin arkadaşını? Hayır.
Yani
Arkadaşlar Ali Duru aramızdan gitti. Halasının yanına gitti.
en sevdiğim renk.
Durun, Ali Duru gitti bu arada.
Çok kolay.
Aynı şey baba.
Sus.
Galiba.
Yazdım.
Sen pembe.
Kırmızı.
İkiniz de bilemediniz değil. Birazcık arasından birazcık yakın olduğunda.
Pembeyi seviyorum, kırmızıyı sevmiyorum ama. Pembeyi de tam da mor aslında en sevdiğim.
Yes artı biraz.
Ama sen sabah bana şey gösterdin. Kırmızı kuş gösterdin ya.
Evet ondan mı?
Allah belanı versin.
Ondan dedim.
En sevdiğim saç rengi.
Bir dur. Saç rengi.
Bunu bilirim.
İki karışık renk. İki tane yani.
Evet tamam.
Yazdım. Kim önde gidiyor?
Güzel.
Esma biz size düşeceğiz.
Tamam.
Yazdım.
Aliya Duru bay bay.
Bye bye.
Tamam.
Bye bye.
Ne sormuştum ben? En sevdiğim saç rengi.
En sevdiğim saç rengi.
Evet.
Sarı kahverengi.
Mor siyah.
Mor sarı.
Ne dedin?
Sarı kahverengi.
Mor siyah.
Evet. Ben mi kazandım?
Evet.
Aa.
2-2.
Oh.
Alya'nın zaten hep eksisi var. O zaten sayılmıyor. Elif'le ben kapışıyoruz arkadaşlar. Cezamız
Şöyle Alya'yı silelim. Evet devam.
7-10 dakika ayakta, 600 saniye ayakta dur.
Durun ben sen.
Tek ayak üzerinde. Tek ayak üzerinde 10 dakika.
Şöyle. Şimdi en sevdiğim göz rengi. Göz.
Bunu bileceğim.
Çok kolay ya.
Yazdım.
Elif.
Ya kahverengi.
Söyle. Yanlış. Elif gel.
Evet. Evet.
Durun be. Arkadaşlar 2 dakika video duruyorum, bir saniyecik. Evet arkadaşlar bir saniye oldu galiba başla. Elif sen ne diyorsun?
Kahverengi.
Ela.
Ya.
Güvenli mavi değil.
Yani şu.
Ela da geldi aklıma şu an.
Hadi Ela. Hadi Ela. 3.
Ya bile Ela'ydı.
Ela ben kazandım. 3-2.
Ben tanımam lazımdı.
3-2 3-2 3-2. 3-2.
Miraç kaybetmiş.
Ya 3-2 ben öndeyim.
Ama Miraç'ı çizgileri sildi.
Hayır, 3 yaptığım için, tamam mı?
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
En sevdiğim çocuk.
Ne?
Ben.
Yani kız mı erkek mi diyor.
Ne?
Ya hayır ya biz nereden bilelim?
Ben biliyorum.
Hayır mantıklı.
Biliyorum ben.
Meslek de.
Evet.
En sevdiğim meslek.
Ha buldu ya, ben buldum ben bunu bir kere söylemişti. Yazdım. Bunu kesin arkadaş.
Yazdım.
Söyle.
Kuaförcü.
Kuaförcü.
Hayır.
Bile bile ya.
Diş doktoru.
He?
Diş doktoru.
İş doktoru.
Aa, what?
What? Ne istiyorum?
Ben şok arkadaşlar yani.
Aa, ben şuraya bayılacağım. Devam ediyoruz.